Şükrü Saracoğlu vefat etti. Beyazıt Camii'ne cenazesi geldi. Mevtayı nasıl bilirsiniz? Koynundan bir gazete çıkardı. İslamiyet'i yeşil tehlike diyen bir adam olarak biliriz dedi. Üzerine saldırdılar. Ben söylemiyorum, kendi söylüyor dedi. Başbakanken dedi ki komünizme karşı İslam'a sarılın deniyor. Bizim için İslam da komünizm gibi bir zehirdir. Bir zehiri başka bir zehirle tedavi edemeyiz. İslam'a zehir dedi. Bu hadi eski. Ben Almanya'daydım. Brüksel'de bir konferans verecektim. Konferans öncesi böyle bir çay ikram ettiler. İçerken biri bir Türk gazetesi getirdi. Reisi Cumhur Fahri Korutürk Trabzon'a gelmiş. Evvela Rus hududuna gitmiş. Rus hududunda çiçek seven, köpek seven Rus halkına buradan selamlarımı gönderiyorum demiş. Sonra Trabzon'a gelmiş. O zaman bir koalisyon hükümeti vardı. Milli Selamet de o koalisyon hükümetine ortaktı. Karayolları Milli Selamet'teydi. Rakı istemiş. Okuyorum gazetede. Konferansa çıkacağım, çayımı içerken. Rakı istemiş. Efendim teşkilat bize yasak koydu, içki satamıyoruz. Ha, burası Milli Selamet'in idaresinde demiş. Onun için kalktı. Bizim için komünizmde, şeriatta aynı şeydir dedi. Bu gazetede başlık. Ben de çıktım. Dedim ki bu Fahri Sabit Korutürk'ün adı Avram olsaydı, Ermeni adı, Rum adı olsaydı bu adam reisi cumhur olamazdı. Evet, kanunen vatandaşlık hakkıyla kaimdir. Ama Müslüman, kahir ekseriyeti Müslüman olan bir ülkede bir Hristiyan, Rum'u veya Ermeni kimse reisi cumhurluğa teklif bile edemez. Bunun bu makama gelmesi adının Fahri Sabit olmasından, yani ikisi de İslam adı. Adının Müslüman olmasından dolayı Müslüman bilinendiğinden buraya gelebilmiş. Şu makamı Müslüman olduğu zannedilmesine borçlu olan adam İslamiyet'i komünizmle eşit tutuyor. Aynen Saracoğlu'nun söylediği gibi. Saracoğlu'nun gazetesini gösterdi adam cenazesinde. Zihniyet budur.